Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size çok önemli bir ekten bahsedeceğim. M eki. M deyip geçmeyin. Tamam mı? Yeniler buna hım hım diyor. Il ıl ıs ıs diye öğrendiler ama bizim zamanımızda M eki. Bu I, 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 U, Ü yardımcı ses de gelebiliyor. Im, im, um, üm eki aslında M eki arkadaşlar. M eki kaç değişik görevde kullanılabilir? Ona bakacağız şimdi arkadaşlar. Hemen yazalım değerli arkadaşlar. Evet. Ne diyelim? yirmi yıldır yirmi yıldır öğretmenim. Sonra şöyle diyelim. Gelmedi daha öğretmenim. Öğretmenim. Bir de ne var arkadaşlar? yirmi yıldır bunları öğretirim ben. yirmi yıldır öğretirim. Evet, şimdi üç tane cümle yazdım arkadaşlar. Bakın öğretmenim öğretmenim. Şu bakınca ikisi de öğretmenim, öğretmenim, öğretirim. Şimdi buradaki ım, im eki de diyebilirsiniz ya da m eki de diyebilirsiniz. Ne görevde kullanılmış, m eki kaç değişik görevde kullanılmış diye sorular muhakkak ki bütün soru bankalarında var. Öğrencileri zorluyor arkadaşlar. Şimdi M yirmi yıldır öğretmenim, yirmi yıldır öğretmenim, öğretmen değilim diyebiliyoruz. Değil mi? O zaman bu ne olmuş? Yüklem olmuş. Öğretmen ismi, isim, isim ne olmuş? Yüklem olmuş. Öğretmenim, öğretmen değilim. Bir cümleyi değil ile olumsuz yapabiliyorsak biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Ek fiil eki diyorduk. Bu M nedir? Ek fiil ekidir arkadaşlar. Öğretmenim, öğretmensin, öğretmendir. Öğretmeniz, öğretmensiniz, öğretmendirler. Bütün şahıslara göre çekimledik. Bu ek fiilin birinci tekil şahıs eki. Bu ek fiil eki arkadaşlar. Ben demek istiyor. Ben yirmi yıldır öğretmenim. Yüklem yaptı. Ek fiil eki. Şimdi aşağıdakine gelelim. Gelmedi daha öğretmenim. Ne diyorum ben hep? Şiirsel ifade varsa, devrik cümle varsa bunu düz cümle, kurallı cümle haline getirelim diyorum. Öğretmenim daha gelmedi demek istiyor. Yüklem burada gelmedi. O zaman bu yüklem yapan ek fiil eki değil, başka bir ek bu. Nedir bu? Öğretmenim. Benim öğretmenim mi demek istiyor? Evet. Benim öğretmenim demek istiyor. Burada bir tane daha hım hım geldi buraya. Bir M eki daha geldi. Benim öğretmenim. Burada öğretmenin kime ait olduğunu gösteriyor. İsme gelmiş. Nedir bu arkadaşlar? Birinci tekil şahıs kişi İyelik. Birinci tekil şahıs iyelik eki arkadaşlar bu. Benim öğretmenim manasında. Tamam mı arkadaşlar? Burada da isme gelmiş ama onu yüklem yapmış. Burada isme gelmiş, kime ait olduğunu göstermiş. Yüklem yapmamış. Yüklem bu. Öğretmenim daha gelmedi manasında. O zaman bu ne eki arkadaşlar? İyelik eki. Burada bir tane daha karşımıza geldi. Benim öğretmenim derken bu tamlayan, bu tamlanan. Dolayısıyla tamlayanı düşmüş bir e, isim var burada. İsim tamlaması bu yokken isim tamlaması vardır diyemeyiz ama tamlayanı düşmüş isim tamlaması da diyorlar. O zaman bu tamlayan, bu ne oluyor arkadaşlar? Bu tamlayan eki oluyor arkadaşlar. Aslında bu ek ın, in, un, ündür. Ben ve bizde ım, ime dönüşürüz. Onun kitabı, senin kitabın, benim kitabım şeklinde. Ali'nin kitabı, Veli'nin kitabı, e, çorabın fiyatı, arabanın kapısı derken ın, in ekidir bu. Sadece ve sadece ben ve bizde ım, ime dönüşür. O zaman buradaki nedir? Buradaki de nedir arkadaşlar? Tamlayan eki. Kaç etti? Ek fiil eki bir, iyelik eki iki. Yani bu aslında tamlanan, tamlanan eki de deniyor buna. Tamlayan, tamlanan. İyelik eki, tamlanan eki iki idi bu. Bu bir, bu iki. Bu da tamlayan eki etti üç. Evet, şimdi şuna gelelim. yirmi yıldır öğretirim. Ben öğretirim. Öğretmek fiili geniş zamanla çekimlenmiş. Sonra ne gelmiş? Fiile gelen öğretirim, öğretirsin, öğretir, öğretiriz, öğretirsiniz, öğretirler manasında. Bu ne ki arkadaşlar? Fiile gelen şahıs yani kişi eki. Kişi eki arkadaşlar. Bunu şununla karıştırmayalım. Bu birinci tekil şahıs iyelik eki, bu birinci tekil şahıs birinci tekil şahıs kişi eki. Bunu karıştırmayalım. Ne demiştik? Gittim, geldim, yaptım, öğrettim, öğretirim fiile gelen şahıs ekidir. Öğretmenim, kitabım, kalemim, defterim dediğimiz zaman isme gelen iyelik ekidir arkadaşlar. Heh, bu da ne etti? dört. bir ek fiil eki, iki iyelik eki, üç tamlayan eki, dört de ne oldu arkadaşlar? Şahıs eki. dört değişik görevde kullanıldı. Ama bunları biz hepsini aynı kategoride inceleyebiliriz. Çünkü bunların hepsi nedir arkadaşlar? Çekim ekidir. Hepsi çekim ekidir. Dört değişik görevde kullandık ama hepsi çekim eki. Bu şekilde sorarlarsa mesela dört tane iyelik bir tane şahıs eki ise o farklı olan odur. Ama gel gör ki tamamen ayırıp bir de yapım eki olan var arkadaşlar. Seçim Sayım, saymaktan sayım, seçmekten seçim, ölmekten ölüm. Bu ise tamamen daha üst başlıkta bu ım imler arkadaşlar. Bunlar yapım ekidir. Böyle sorarlarsa dört tane çekim eki, bir tane yapım eki varsa farklı olan bu. Ama hepsi çekim eki. Çekim eki şu üstteki gibi dört tanesi sallıyorum iyelik, bir tanesi şahıs. O zaman farklı olan o. Anladınız mı? Bu tamamen A çekim eki var. B yapım eki var. Bunların dördü çekim eki. Bu yapım eki. Bu yapım eki tamamen diğerlerinden farklı. Bu dördü de birbiri arasında çekim eki hepsi ama birbiri arasında farklıdır arkadaşlar. Lütfen buna dikkat. M H C Türkçe YouTube kanalıma abone olursanız daha ayrıntılı videolar var ve tüm konuların anlatımı var. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.